Bugün Türkiye demokrasisi için çok karanlık bir gün. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanlığımızın ön seçim adayı Sayın İmamoğlu hukukun değil sarayın talimatlarıyla bir tutuklama cetine gidildi. Bu karar milletin iradesine karşı da bir darbedir bence. 2019 seçimlerinde kazandığı, elinden alınan belediye başkanlığını tekrar almıştı. Yaklaşık 4 kere Erdoğan'ı sandıkta yenmişti. Fakat artık sandıkta yenemeyecekleri rakiplerini yargıyı bir sopa olarak kullanarak, bir araç kullanarak önlerindeki engeli kaldırmaya çalışıyorlar. Biz bunu hiçbir şekilde kabul etmeyeceğiz ve bunu da başaramayacaklar. Bunun en büyük göstergesi bugün görevli olduğum Düzce'de bile, Sakarya'da da aynı, Türkiye'nin hemen hemen her ilinde üye olmayan vatandaşların oy kullandığı dayanışma sandıklarında korkunç bir oy patlaması var. Akın akın insanlar, vatandaşlar, üye olmayan vatandaşlar gelip oy kullanıyorlar. Bu iktidar eninde sonunda seçim yapacak ve biz İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız.
İyi günler diliyorum herkese. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Bugün Ekrem İmamoğlu'nu seçmek üzere ön seçimde buluşmuş bulunuyoruz. Büyük bir yoğunluk var. İlçelerimizde de büyük bir yoğunluk var. Ekrem Başkanımıza ve arkadaşlarına yapılan bu haksızlığı sonuna kadar kınıyoruz. Ekrem Başkan'ın arkasındayız. 19 Mart Türkiye Cumhuriyeti'nde kara bir güne dönüşmüştür. 19 Mart bir darbedir. Fakat bugün sandıkları Türkiye çapında patlatacağız. Ekrem Başkanımızın her zaman arkasındayız. Bu diktatör rejimi, faşist rejimi yıkarak iktidara geleceğiz. Artık emekli, asgari ücretli, dar gelirliler rahat bir nefes alacak. Türkiye Cumhuriyeti daha iyi günleri görmeyi hak ediyor. Bunu da başaracağız.